CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, Beşiktaş yönetimini ve futbolcularını kabul etti. Sporun birleştiren gücüne dikkat çekti. Erdoğan, hemşerisi yıldız futbolcu Emirhan Topçu'nun annesiyle arasında geçen diyaloğu da anlattı.
Hoş geldiniz. Son yıllardaki gereksiz tartışmalar başta futbol olmak üzere sporumuza maalesef zarar verdi.
Yeşil sahalardaki istenmeyen görüntülere, futboldaki gerilime dikkat çekti. Tüm kulüplere bu çağrıyı yaptı.
Sporda centilmenliği, sporda fair play ruhunu yüceltmek durumundayız.
Sezonu Türkiye Kupası'yla kapatmış, yeni sezonu da Süper Kupay'la açmıştı. Beşiktaş'ın yöneticileri, teknik ekibi ve futbolcuları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydi.
Welcome. Willkommen.
Sorry?
Willkommen.
No, Dutch.
Dutch.
I understand.
Beşiktaş Başkanı Hasan Arat yeni transferleri tanıtırken Erdoğan'ın dikkatini hemşerisi Emirhan Topçu çekti.
Emirhan aynı zamanda benim köyüm sayılabilecek ilçemden.
Evet, evet.
O da Güneysu'dan. Annesi bu sene gittiğimde beni karşıladı. Uşağımı dedi aldınız İstanbul'a.
Sayın Cumhurbaşkanım, uşağı özellikle Gio çok istedi.
Erdoğan'a Beşiktaş forması da hediye edilirken hatıra fotoğrafları da çektirildi.